Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamünaleyküm. Kanalımda şu an şu an gideceğiz madenden biraz tabi bir şeyler toplayacağız. Taş madeni. Ve şimdi arkadaşlar madene inelim. Madende arkadaşlar bu arada yaratıklar çok olduğu için bize altmış dört tane değil otuz iki bir daha vardı sanki orada da. Ben mi yanlış gördüm? Yoksa alıyordu orada da. Çakmak yapmama bir tane şey lazım. O da gideyim de bakalım ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz, yaşayacak mıyız, onu daha bilmiyorum. Evet. Lan.
Dursun'un suluğundaki suyun bir süredir azalmadığını fark ettim. Dursun'a denettirdim içebilecek mi diye ama su çok yetersizdi. Böyle su akıyor mu diye bakmak için kazıntı yaparken ucunda bir şey gördüm. Suyun akması gereken yeri beyaz bir şey tıkamış. Zaten o şeyi çıkarmaya çalışıyorum burada. Bu nasıl bir zeka, nasıl bir bunu nasıl yaptı bilmiyorum ama bir süredir Dursun bunun yüzünden çok çok az su içiyormuş. Dursun kendi çabasıyla yaşam kalitesini yükseltmek hedefli olabilir. Dursun'un suluğundaki suyun bir süredir azalmadığını fark ettim. Dursun'a denettirdim su içecek mi diye.
Lan şimdi muhal şeyimiz de yok lan. Kömür lazım bana ya.
Daha fazla odun lazım da.
Çok şükür madenden aldık. Şu şeyleri de taşları da atayım da.
Başka şeyler. Buna bak mesela biraz daha hayvan yemek toplasam madene madene bu sefer inmeyeceğim de. Bu sefer gideceğim koyun et keseyim. Hayvan orada bıraktıklar, yazık. Yani ne ara çıktım ya. Ne anasını satayım. Aha. Bir tane daha et alacağız daha.
Bu ekmekleri yaparız. Ekmek falan. Bir tane kaldı lan. Şunu ısıt. Evet, şimdi geldi. Sesim biraz kötüydü. Ya şunu yap direkt işte ya. Evet, artık altın kılıcımız var. Ağlama. Vur ona. Helal lan sana. Sen ölürsün boşver. Kaçma. Geliyor, geliyor. Bir koydu. İki, Allah ben nereye düştüm lan. Helal. Aldım bundan da etleri. Allah belanı versin. Lan.
Altı güzelmiş aslında madem. Burada bir tane daha köpek var herhalde. Aa, zenci koyun bulduk lan. La gel lan buraya. Zenci koyun. Gel buraya. Acaba ben zencinin etini yersem ben de mi zenci olurum? Arkadaşlar şimdi size bir espri yapayım. Çok kötü. Eğer bir bazıları gülerse. Şimdi yani bilin bakalım. Thor'un Thor var ya, bildiğiniz Marvel'daki Thor. Onun kız kardeşi kimdir sence? Söyleyeyim mi? Torbacı. Thor'un kardeşi. Torbacı. Niye eziyet etti lan? Oha lan abi, kafaya ne yapıyorsunuz siz? Lamalara bak, işi gördü. Of arkada. Evet, domuz eti yemek haramdır. Thor'un kardeşi torbacı. Başka kim olacak? Thor'u da biz de iyi sanıyoruz anasını satayım. Kız kardeşi torbacı olursa tabi. Bak şuradan bir tane tekne. Tekneyi alacağım. Aha bozayı. Kutup ayısıyla ve satacağız şimdi. Gel lan buraya. Gel ağzına vurdum. Gel lan amına. Şşş, sen kimsin oğlum? Bak şimdi bodyguard geldi he. Sıç. Hadi bakayım yat aşağı. Balıklar bana ver.
Şu oltamız ne bekliyor ya? Lan. Kılıcı yarısını bitmiş hayvan oldu. Zaten hayvan da. Vay amına. Bu kadar şey mi olur oğlum? Oğlum ben niye vurdum o zaman? Bu, sen ne işe yapıyorsun? Sen ne işe vuruyorsun ben vurduktan sonra? Hah gel şuna vur bak anasını satayım. Hı. Bir de altını nerede bulacağız harbiden? İki tane altın, altın bulduk diye götümüz ayrı oynuyor ha. Arkadaşlar ben sana Messi'nin en sevdiği araba nedir? Pas, pas at. Pas at. Pas at. Aha. Tavşan. Ağzına vurdum. Bu derisi ne yapılır ki acaba? Bu ne lan? Bir şey. Ha, tavşan ayağıymış. Tövbe estağfurullah. Lan atsana oğlum. Ha, atıyorum zaten de ben mallığım. Oğlum ya. Akşam oluyor lan çabucak. Aha. Batıyor lan hakikaten. Oğlum benim kılıcım battı lan. Madende oynayacağız dedik. Madende. Neyse şuraya bir gidelim de. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoya e, görüşmek üzere ve bir dahaki bölüm gelecek. on bir, on birinci bölüm mü on ikinci mi bilmiyorum. Bir dahaki bölümde görüşürüz inşallah. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Lan kapan.